Cosming iki bin on üç yılında İzmir'de kurulmuş olup kozmetik ürünlerin analizlerini yapar. Türkiye ve dünyadaki gelişmeler doğrultusunda sektörün ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurarak kalite ve müşteri memnuniyetini hedef alır. Gücünü bilgi ve yetkinliğinden alan Cosming, müşterilerine güç katarak onları iş ortağı olarak görür ve birlikte büyümeyi hedefler. Uluslararası kalite kontrol programlarına katılarak vermiş olduğu analiz sonuçlarının yüksek kalite güvencesine ulaşmasını sağlar. Cosming, bünyesinde bulunan dört ayrı laboratuvarında kozmetik işletmelerine yönelik zorunlu ya da isteğe bağlı mikrobiyolojik test, challenge test, stabilite testi, dermatolojik test, paraben, parafin, S L S, S L S, alkol, gluten içermez, vegan, fiziko-kimyasal testler gibi birçok başlıkta analiz hizmeti verir. Aynı zamanda teknik destek olarak ürünlerin yasalarca belirlenmiş limitlere uygunluğu, ürün güvenlik değerlendirmesi, G M P, Ü T S, C P N P, Responsible Person, sorumlu teknik eleman gibi konularda danışmanlık hizmeti vermektedir. Alanlarında yetkin, bilgili ve çalışkan ekibiyle müşterilerinin tüm analiz ve danışmanlık ihtiyaçlarını doğruluk, gizlilik ve hız prensiplerinden ödün vermeden karşılamaktadır. Kozmetik ürünlerinin güvenliği alanında paydaşlarıyla yoğun mesai yaparak bilimsel ve kitap yayınları, posterler, sunumlarla sektörün bilgi kaynaklarından birine dönüşmüştür. Cosming, Türk Akreditasyon Kurumu I S O on yedi bin yirmi beş standardına yönelik bir kalite sistemi uygulamaktadır. Kendi alanında akla ilk gelen marka olmayı hedefleyen Cosming, aynı zamanda kozmetik sektörünün gelişimiyle ilgili çalışmalarına hız kesmeden devam etmektedir.